Merhaba arkadaşlar. Bugün parkur yapacağız. Ben biraz başlamaya çalışmıştım ama olmadı. Buradan şöyle şöyle. Çok kötü parkur yapıyorsun diyenlere inanırım çünkü parkurum berbattır. Şuradan şuraya bile atlayamıyorum çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü ben oynayamıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Herhalde yanlış bir yerden başlamışım. Şimdi buradan devam edeceğiz. Ama ben bunu da beceremiyorum. Olmadı. Ama adamlar iyi yapmış, hoş yapmış ama geçemiyorum işte. Benim böyle bir parkur kötülüğüm var. Parkuru hiç oynayamıyorum. Ben daha şuradan şuraya zor atladım. Ve buraya atlayamadım. Ödülümüzü alalım. Evet, ödül boş. Painting yapmışlar. Parkurda çok kötü olduğumu size söylemiştim. Dur bari şuraya basalım. Bu arada videoya like attığınızı like atarsanız çok sevinirim. Her giren bir like atsa çok güzel olur.
Bug olmuştu, ne güzel tırmanıyordum. Ama artık kızdım. Daha şuradan şuraya atlayamıyorum. Yemek vermediği için zorlu peaceful aldım arkadaşlar. Bu arada dilerseniz bir survival serisi de çekebiliriz. Arkadaşlar şu an o kadar zorlanıyorum ki. Aa, sonda düşmek gibi de bir şey olamaz ki. Daha başını yapamıyorum. Burası boştu. Sıkılanlar videoyu ileri sarabilir. Şimdi işimiz sakat. Şimdi bas diyen kimdi sana? Atla diyor. Atladım. Şimdi evet arkadaşlar, map bitti.